Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Şampiyonlar, şampiyonlar hoş geldiniz.
Çalışmaya geldik.
Hadi bakalım.
Bakalım. Evet. Evet, bunları giydik. Oldu mu? Tamam, bıraktım. Asil, hadi gel sen de. Gel bakalım. Gel.
Sağ. Al sol sağ. Oyna hareketi. Sol. Aparkatı koy. Kroşe gel. Kroşe gel. Direkt gel. Acele etme, rahat ol. Sol sağ gel. Hop, evet. Dizini uzat. Hop, evet. Kroşe gel. Hop, evet. Sol sağ gel. Hop, hop, evet. Bas sağ direkt. Hop. Bas sağ kroşe. Evet. Sol bir daha. Hop, sağ bir daha. Hop, evet. Sol sağ bir daha. Hop, hop. Evet. Sağ bir daha. Hop, evet. Bir daha sol. Aynen. Bir tane daha sağ. Evet. Bravo. Dört tane geliyor seri. Hop, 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 hop. Harikasın. Bas. Hop. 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 Evet. Sol sağ bir daha. Hop, hop. Bir daha. Hop, hop. Sağ. Hop, sol. Hop, sağ. Hop. Gel. Hop. Aynen. Bravo. Güzel. Yakala bir yukarı. Evet. Bir tane daha istiyorum. Evet. Çak. Hop. Evet. Aldı bir tane. Bir daha yukarı. Harikası. Bir tane daha aşağı. Hop. Evet. Bir buradan gel bakalım. Evet. Bir tane daha. Nur Hanım'la e, altı aydan beri spor yapıyoruz. E, geç, gençlik yıllarında kickboksla tanışmış ama ailevi nedenlerle e, ara vermiş. Şimdi artık e, iki tane çocuğu var. Hem çocuklarına örnek olmak için hem de e, yarım kalan hikayesini tamamlamak için spora başladı. Ve önümüzde e, Temmuz ayında İzmir'de yapılacak olan Kickbox Türkiye Şampiyonası'nda e, hazır şekilde Türkiye şampiyonluğunu istiyoruz. Çok istekli, çok hırslı. Yani o, o e, geçmişte kalan o eksikliği biliyor ve tamamlamak istiyor. Hem bu şampiyonluklarla bu şampiyonlukla beraber çocuklarına da iyi bir örnek olmak istiyor.
Oo, sağ, sol. Bir daha sağ. Bir daha sol. Bir tane. Hadi. Sağ, hadi. Hadi sağ şimdi. Gel.
Düz yumruk attı. Düz.
Tamam mı? Direkt. Hayır, böyle direkt. Hadi. Sağ, sol. Gösterdiğim gibi. Sağ bir daha. Sağ, sol. Bu elini yukarı kaldır. Böyle kaldır yukarıya. Gard yüksek tut böyle. Vur hadi sağ, sağ. Hadi sağ, bekliyorum. Sağ. Hadi sol.
Gardını yukarıda tut böyle, ellerini indir. on sekiz yaşımda başladım ben kickboksa. Ee, yalnız e, benim küçük yaşlarımdan beri hep bu dövüş sporlarına karşı içimde büyük bir tutku vardı. Ee, küçüklüğümden beri evde olsun dışarıda olsun hep kendi kendime de böyle dövüşmeye çalışırdım. Hep ilgiliydim. Ee, sonrasında on sekiz yaşımda e, başladım. Ee, e, su- e, bir süre devam ettim. Ailevi nedenlerden dolayı da bırakmak zorunda kaldım istemeyerek. Ee, sonra araya evlilik girince e, devam edemedim, dönemedim tekrardan. İçimde de böyle bir ukde kaldı. Ee, şimdi tekrardan başladım. Hocamın da antrenörlüğü eşliğinde böyle profesyonel bir şekilde hazırlanıyoruz. Ee, İki tane küçük çocuğum var. Amacım hem onlara örnek olmak, e, hem kendimi e, bu sporda daha e, güzel yerlerde görebilmek, çocuklarıma da e, bu sporu aşılayabilmek. Ee, Şu an e, hocamın eşliğinde e, Temmuz ayında olacak İzmir'deki Türkiye Kickbox Şampiyonası'na hazırlanıyorum. İnşallah orada da hedefimiz şampiyonluktur. Güzel e, bir sonuç alacağımıza da ben inanıyorum. Geçmiş dönemde yarım bıraktığım bu hikayeyi de tamamlamak adına şu an e, bütün e, hırsımla, bütün azmimle çalışmaktayım. E, çocuklarımla beraber salona geliyorum. Onlarla beraber çalışıyorum. E, şu an her şey çok güzel gidiyor. Çok güzel bir, bir yere kadar geldik.